Merhaba gençler, Dershaneburada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle noktalama işaretlerine başlıyoruz. Noktalama işaretleri konusu önemli konulardan biri gençler. Eğer ki LGS tam yapılacaksa sorulacak önemli konulardan bir tanesi. Tam yapılacaksa ne demek? 2020'de biliyorsunuz ki yarı konulardan sorumlu olunmuştu. Eğer ki öyle bir şey olmayacaksa kesinlikle sorulacak konulardan bir tanesi. Şimdi neler öğreneceğiz? Nokta, virgül, noktalı virgül ve iki nokta. Önemli, en önemli noktalama, temel noktalama işaretlerinden başlıyoruz. Bu noktalama işaretlerini bu videoda bitiriyoruz artık. <clears throat> Noktalama işaretleri. Bu noktalama işaretleri nedir gençler? Şudur. Biz konuşurken belli ifadeler, belli duraksamalar yapıyoruz. Bunları kağıt üzerinde de anlayabilmemiz için gerekli şeylerdir noktalama işaretleri. Biri konuştuğu zaman dinlerken ne kadar bize güzel geliyorsa aslında yazı hali de o kadar güzel. Ama noktalama işaretlerine dikkat ederek okuduğumuz sürece bu kadar güzel olabiliyorlar. Bunlar peki nerelerde kullanılıyor? Gelin hep beraber inceleyelim bakalım. Noktadan başlayalım. Nokta nerelerde kullanılır? Cümlelerin sonuna konur nokta. Cümlelerin sonunda kullanılabilir. Türk Dil Kurumu 1932 yılında kurulmuştur. Nokta. Bu şekilde kullanılabilir. Zaten siz de biliyorsunuz. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Bazı kısaltmalar dediği kelimelerin harfleriyle yapılan kısaltmaların sonuna konur. Mesela albay, ALB kelimenin içindeki harfler seçilmiş. Kelime kısaltması ama birden fazla kelimenin kısaltmasını harf haline getirdiğimizde bu şekilde kullanılmıyor. Hani mesela Milli Eğitim Bakanlığı, MEB. Bunda arada nokta koyulmuyor. Bazı kısaltmalarda değil çünkü tüm kısaltmalar değil. Bunda yok. Bunun tek istisnası var. TC. Bu tarz kısaltmalarda sadece noktalı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltılmışında var. Bu tarz kısaltmalarda nokta konmuyor ama kelimenin harfleriyle yapılmış olan kısaltmalarda sonuna nokta konuyor. <clears throat> Sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. 3'ten sonra nokta koyduk. Üçüncü. 4'ten sonra koyduk. Dördüncü şeklinde. Yazım kurallarında da bahsedeceğiz ama bu üçüncü, dördüncü ifadesini noktasız da mesela anlatabiliriz. Mesela 3, üncü. Bu şekilde de yazabiliriz ama nokta ile beraber olmaması gerekiyor. Hani hem nokta ile olmayacak. Ya noktasız bu şekilde yazılacak, silemedim. Ya noktasız bu şekilde yazılacak ya da direkt bu şekilde üçüncü diye yazılacak. <clears throat> Yalnız diyor ki arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra konur diyor. Yani şuradaki gibi 3, 4 ve 7. maddeler. 3. 4. ve 7. maddeler diye söylenmez. 3, 4 ve 7. maddeler doğru kullanılışıdır bunun. Ha, bu kadar ince sorulur mu? Sanmıyorum ama gene de bilin. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur.
Tarihlerin sıralanışına gün, ay, yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Gençler bunların arasında iki nokta falan koymuyoruz. Hani dijital gösterim. Saatlerde de öyle. Saatlerde de nokta kullanılıyor. İki nokta üst üste falan, iki nokta falan kullanmıyoruz. Öyle bir şey yok. Nokta kullanıyoruz. Bunların arasında. Mesela 29.5.1453 gibi ne yapıyoruz? Nokta kullanıyoruz aralarında. Tarihlerde ay adları yazıyla da yazılabilir. Bu durumda nokta kullanılmaz. Evet doğru. Hani ay adlarını yazıyla yazarsak 29 Mayıs 1453 şeklinde yazdığımız zaman, ki biliyorsunuz Mayıs'ın M'si büyük olacak. Bu şekilde yazdığımız zaman ne yapıyoruz? Araya nokta koymuyoruz. Saat ve dakika gösterilen sayıları birbirine ayırmak için konur. Evet doğrusu noktadır. Dijital gösterim doğru gösterim değildir. O dijital saatin üzerindeki gösterim. Ama 9.15 9.15 bu yanlıştır arkadaşlar. Şuradaki gibi 9.15 şeklinde yazması gerekiyor. Arada nokta olacak. <clears throat> Geçtim. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinin sonuna konur. En sonunda bir künye bölümü oluyor ya, onun sonunda kullanılır. Devam ettim. 4 ve 4'ten çok rakamlı sayılar sonradan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralara nokta konur. Hani kolay okunsun diye yapılıyor bu. Hani şöyle 1000 şeklinde. Hani sıfırları üçer üçer ekleriz ki rahat olsun diye. 1000'di ne oldu? 1 milyon oldu gibi gibi. Hani 3 basamaktan bir nokta koyulabilir. Genel adreslerinde kullanılır. Matematik çarpma işareti olarak kullanılır. Bunlar zaten size sorulacak şeyler değil. <clears throat> Ama bunu şöyle kullanabilirler. Bu cümleleri, bu maddeleri şu şekilde kullanabilirler. Yukarıdaki metinde aşağıdaki nokta kullanımlarından kaç tanesi vardır şeklinde bir soru sorabilirler. O zaman sorunun içine yerleştirebilirler. Ama direkt böyle A adresi koyup işte burada hangi noktanın hangi görevi kullanılmıştır şeklinde sormaz. Ama metnin içinde hangileri ya da hangisi ya da kaç tanesi kullanılmıştır şeklinde soru gelebilir. Çok da güzel bir soru olur bu arada. Geldik virgüle. Virgül, bakalım başımızın belası virgül nerelerde kullanılıyor? Gençler başlıyoruz. Birden başlıyoruz. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Yani aynı anlamda, aynı görevde şeyler kullanacaksam cümle içinde bunları virgülle ayırıyorum ben. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak, aydınlık ve sevimli odanın havasında erir gibi oldum. Şimdi fırtınadan, soğuktan, karanlıktan bunların hepsi Aynı görevde kullanılmış değil mi? Aynı görevde kullanıldığı için ne yapacağız? Biz bunları birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bu görevine zaten aşinasınız ta ilkokuldan. Mesela sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller, dillenmiş ağızlarda tutuk dilli gönüller. Bunlar hepsi aynı görevde kullanılmış. O yüzden ben bu arkadaşları ayırmam lazım. Eğer ki ayırmadığım durumlarda çünkü farklı anlamlar çıkabilecek durumlar olur. Ne olur? Bunlar bir isim tamlamasıymış ya da toplam bir şeyin ismiymiş gibi olur. O yüzden bunları ayırmam lazım. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri geri kaçmaya uğraşıyorduk. Mesela titreşerek, haykırarak. Bu arkadaşları ne yapmam lazım? Ayırmam lazım çünkü aynı görevdeler. Bu şekilde birinci görevini gördük. Geldik ikiye. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Sıralı cümleler, bir cümle türlerinde bunu görmüştük. Neydi? Eğer ki iki cümleyi, iki veya daha fazla cümleyi virgülle birbirine bağlamamız gerekiyorsa ve bunu virgülle yapıyorsak biz buna sıralı cümle diyorduk. Umduk, bekledik, düşündük. Bunlar tek başına birer cümle mi? Tabii ki çekimli fiil tek başına cümle özelliği gösterir. Umduk, bekledik, düşündük. Bunlar ayrı ayrı cümle. Ha hocam bunların arasında nokta koysaydık olmaz mıydı? Olurdu ama anlatımı başka olurdu. Umduk, bekledik, düşündük. Nokta koysaydık bu şekilde okumamız gerekirdi ama virgül olduğu için umduk, bekledik, düşündük. Arada bir okuma farkı yaratıyor. Noktalama işaretleri zaten bu yüzden var gençler. Anlamı değiştirmek, anlamı derinleştirmek için. Geldik 3. Uzun, yani nokta kullanırsa farklı bir anlam ortaya çıkar. Farklı şekilde okumamız gerekir. 3. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Şimdi cümlenin öğelerini o kadar işledik. Hocam bunu niye söylemediniz? Özneyi bulmamızı kolaylaştırırdı. Evet kolaylaştırırdı ama şu an öğrenmeniz aslında daha iyi. Bakıyoruz şimdi. Eğer ki uzun bir cümlede, kocaman bir cümle, tam olarak buradaki gibi kocaman bir cümlede özneyi tam olarak göremeyebiliriz. Çok uzun olduğu için cümle. Onun için özne belli olsun diye öznenin sonuna virgül konabiliyor. Gelelim bakalım. Saniye hanımefendi merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz hasretlisini karşılamaya atılan bir genç kadın gibi koltuğundan fırlamış ve ona kapıyı kendi eliyle açmaya gelmişti. Şimdi burada gelmişti yüklem. Gelen kim? Saniye hanımefendi. Ne yapmış? Öznemizi virgülle ayırmış. O yüzden daha rahat şekilde fark edebiliyoruz. Bu da bir görevidir gençler. Bu görevleri ayrı ayrı önemli bu arada. Hepsi, yani bunların hepsinin farklı bir görev olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunlar çok önemli gençler. Çünkü hangi görevde kullanılmıştır Ya da yukarıdaki metinde virgül aşağıdaki görevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır şeklinde sorular geliyor. Örnek sorularda da var. O yüzden çok önemli. Ha, metin verir, noktalama işaretlerini doldurur der. Bu en kolay soru şekli. Zor gelenleri, yani size zor gelen vardır. Yani zor geleniniz vardır. Ya hocam bana zor geliyor. Evet olabilir. Ama örnek sorularda sorulan şekli gerçekten daha zor. Görevinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hepsini tek tek bilmemiz gerekiyor gençler. Eğer ki hocam bunları ben böyle ezberleyemiyorum, ne yapacağım? Tekrar tekrar çalışın gençler lütfen. Gerçekten çok önemli. Geldik. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Hem başına hem sonuna virgülle koyuyoruz. Ara söz olduğu bu şekilde belli oluyordu. Cümle öğelerinde zaten bundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Geldik. Anlam ve güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında konur. Akşam, yine akşam, yine akşam gibi anlamı güçlendirmek için orada bir tekrar yapmış. Bu tekrar da yapması için de zaten arasına virgül koyması gerekiyor. Geldik. 6. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinin sonuna konur. Yani alıntıyı tırnakla da yapabilirsiniz. Tırnak içine de alabilirsiniz alıntı olan cümleyi. Mesela Adana'ya yarın geleceğim dedi. Bu cümleyi tırnak içine alıp da yazabilirsiniz. Ama bu şekilde ben tırnak kullanmak istemiyorum diyorsanız virgülle de bu şekilde yazabilirsiniz. <clears throat> Geldik 7'ye. Bakalım ne diyor? Konuşma çizgisinden sonra alıntı cümlesinin bitimine konur. Gene aynı şekilde bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz diye sordu. Gene aynı şekilde yukarıdaki kullanım gibi bir kullanım. Ama bu görevlerin farklı görevler olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Size şu ikisinin farkını sorar mı? Sormaz. Daha basit farklı görevler sorar. Daha keskin görevler sorar. Hangilerinin farkını sorar? Mesela sıralı cümlelerini birbirine ayırmak, eş görevli kelime ve kelime grupları, yani birinci maddeyi sorar. Üçüncü madde gene, dördüncü madde gene daha belirgin. Şu ilk dört madde diğerlerinden daha belirgin görevde kullanılıyor. <clears throat> Kullanılıyor. Ama şu ikisinin 6 ve 7'nin farkını sorar mı? Hayır, sormaz. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e şuradaki kullanımdan bahsediyor. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Mesela şuradaki kullanımdan bahsediyor burada. <clears throat> Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra konur. Peki gideriz mesela, bu ayrı bir görevde kullanılmış. Hepsini dediğim gibi tek tek bilmek gerekiyor. 10. Bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. <clears throat> Bu en önemli görevlerinden biri gençler. Neden? Anlam karışıklığını önlemek. Biz bunu anlatım bozukluklarında da çokça göreceğiz. Hani virgül eksikliği gibi.
Eğer ki bazı yerlerde bu şekilde virgül kullanmadığınız zaman anlam tamamen değişiyor. Hemen bakalım. Bu tek gözlü genç fakat ihtiyar görünen bir adamcağızdır. <clears throat> Şimdi virgülleri kaldırdık mesela. Bu tek gözlü genç, yani bu tek gözlü genç şekline geliyor. Anlam değişiyor mu? Değişiyor. Yoksa ayrı ayrı söylüyor. Bu tek gözlü genç fakat ihtiyar görünen. Böyle dediği zaman tek kişiden bahsediyor. Bu tek gözlü genç ihtiyar diye ayrı ayrı canlanıyor. Burada anlam değişikliği oluyor. Bir alttakine bakalım. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Şimdi bu gece ne olmuş bu cümlede? Bu geceki eğlenceleri pek içlerine sinmemiş bu gece yaşananlar. Ama virgülü kaldırdık diyelim. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Her akşam gece eğlenceleri yapıyorlarmış da bu eğlenceler içlerine sinmemiş anlamı oluyor. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Virgül kullanılması gerekiyor. Anlam karışıklığını önlemek için der genelde bu madde için. <clears throat> Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. İşte burada mesela örnek vermiş sayın başkan, sevgili kardeşim, değerli arkadaşım gibi ya da burada Atatürk'ün sözünde efendiler diye mesela hitap kelimelerinden sonra ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için ondalık sayıları göstermek için kullanılıyor zaten, bunu da biliyorsunuz. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur. Şimdi bir cümlenin içinde gençler normalde tek bir zarf fiil var ise tek zarf fiilden sonra virgül konmaz. Bunu zaten yazım yanlışlarında anlatacağız. Yazım kurallarında anlatacağız. Ama eğer ki iki tane zarf fiil kullanıldıysa bir cümle içinde bu iki zarf fiilin oluşturduğu grubu birbirinden ayırmak için noktalama işareti kullanılıyor. Bir tane varsa kullanılmaz. İki tane varsa kullanılır. Ancak yemekte bir karara varıp arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak konuştu. Burada da bir zarf fiilin oluşturduğu grup var. Burada da bir zarf fiilini oluşturmuş, bakarak oluşturduğu bir grup var. Bu grupları ayırmak için kullanmamız gerekiyor ama dediğim gibi bir tane zarf fiil varsa ondan sonra virgül konmaz. Geçtik, metin içine zarf fiili kalmış kelimelerden sonra virgül konmaz şeklinde uyarımızı da koymuşuz zaten. Daha demin bahsettiğim olay, bir tane varsa sonrasında virgül konmuyor. İki tane olması lazım en az. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra konur. Gene özneyi belirtmek için kullanılma görevinde aslında. Yani mesela bu göreviyle birinci görevinin arasındaki farkı size direkt olarak sormaz. Ha, soracaksa da bu görevi size açıkça anlatır soru içinde. Gene panik olmayın ama bu görevi okuyup anlayıp ve yapmanız gerekiyor. Önceden bilmeniz size zaman kazandıracaktır. Hem de sınav içinde hani acaba bilgiyi doğru mu kullanıyorum endişesini o üstünüzden atacaktır.
Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, basım ve benzeri maddelerden sonra konur. Burada mesela bunda bazen şıkları yedirebiliyorlar. Bu tarz görevleri de hani kenarda, kıyıda, köşede kalmış görevlerinden biri virgülün. Hani öyle görev olur mu hocam? Yani şöyle normal metinlerin içinde pek, pek kullanılmayan şekillerden biri. O yüzden çok sorulmuyor ama bazen örnek sorularda bunlarla karşılaştığımız oldu. Metin içinde ve veyahut ya ya bağlaçlarından önce ya da sonra virgül konmaz gençler. Bu bağlaçlardan önce veya sonra kesinlikle virgül konmuyor. Tekrarlı bağlaçlardan önce veya sonra bir virgül konmaz mesela. Ne demiş? Hem gider hem ağlar. Bu hemlerin arasında falan virgül olmaması gerekiyor. Ya bu deveyi gütmeli ya da bu diyardan gitmeli. Tekrarlı bağlaç ya ya hem hem gibi. Bunların aralarında virgül olmaması gerekiyor. Buna yazım yanlışında zaten sorabilirler. Ya da noktalama işaretleri gelmesi gereken boşluklar bırakılıp o tarz bir soruda bununla karşılaşabilirsiniz. Ha ne olur? Bu şıkların arasında noktalama işareti gelmemesi gereken şöyle boşluklu bir şey de bırakırlar. Hani noktalama işareti yok burada şeklinde. Öyle bir durumla karşılaşırsanız noktalama işareti bunların arasına girmeyecek. Şu bağlaçların arasına girmemesi gerekiyor. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan DDA bağlacından sonra virgül konmaz. <clears throat> Şimdi imlamız, lisansımız düzelince lisanımız da kafamız düzelince düzelecek. Şimdi çünkü o da şu dağlarda ne olacak? Virgül kullanılmayacak gençler. Metin içinde önce ince anlamıyla zarf görevinde kullanılan mi ekinden sonra virgül konmaz. Hani soru anlamında değil de ben aç mı, ben aç yattım mı kötü kötü rüyalar görürüm nedense. Ben ince ince anlamında kullanılıyor. Nasıl yani? Şöyle yani. Ben aç yatınca kötü kötü rüyalar görürüm nedense. Ne olacak? Bu mığlardan sonra virgül konmayacak. Hocam okurken virgül varmış gibi duraksıyoruz. Evet ama bu virgül konması gerekiyor anlamına gelmiyor. Okunuş bu şekilde. Öyle zekiler vardır, konuştular mı ağzından bal akıyor sanırsın. Mesela buradaki mığdan sonra da neden? Çünkü bu da ınca anlamında mı kullanılmış? Evet, konuşunca ağızlarından bal akıyor sanırsın. Yerine kullandım, çalışıyor. O zaman evet o anlamda kullanılmış diyebiliriz rahatlıkla. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Bakalım. Şu kısa örneğe bakalım hemen. Gör gözlerinde de aklın yatarsa anlatıver millete. Yatarsa şart çekimi, şart çekiminden sonra virgül koymayacağız. Zaten cümleleri birleştirme işini şart çekimiyle kendi yapıyor. Şartlı birleşik cümle haline getiriyor zaten. Bizim bu iki hem şart çekimi Yani şart çekimini ile cümlenin esas yüklemini bizim ne yapmamıza gerek yok. Virgülle falan birleştirmemize gerek yok. Zaten bunu şart çekimi kendisi yapıyor. Şart çekiminden sonra virgül konmayacak. Noktalı virgül, ya hocam hep kafam karışıyor dediğiniz noktalama işaretlerinden biri. Bazılarınız diyebiliyordur şimdi yo karışmıyor diye. Ama bazılarınız diyordur evet karışıyor. İşte sizin için anlatacağım. Şimdi noktalı virgül. Noktalı virgül virgül gildir. Arkadaşlar virgülün akrabasıdır. İki nokta ile alakası yoktur. Virgülün kankasıdır. Nasıl kankasıdır? Şöyle. Eğer ki bir cümlede virgül kullanıldıysa ve başka görevde bir virgül kullanmam gerekiyorsa. Başka görevde ne demek hocam? Daha demin işledik ya bu maddeleri. Bunların hepsi ayrı bir görevdi. Başka bir görevde virgül kullanmam gerekiyorsa o zaman noktalı virgül devreye giriyor. Çünkü onun başka bir virgül olduğunu anlatabilmem için başka bir işareti bir şey olması lazım. Bu da üstüne virgül, üstüne nokta koymuşlar. Şekli azıcık değiştirmişler. Bu. Yani illaki üzerinde nokta var diye nokta ile alakası yok. Hemen bakalım görevlerine. Cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirine ayırmak için konur. Şimdi erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verilir. Şimdi bu aynı görevdeki kelime gruplarını ayırmak için ben ne yapmışım? Virgül koymuşum halihazırda. Şimdi devamında gene bunları virgülle ayırmışım ama ben bu iki tane grubu aynı cümle içinde kullanacağım. Ama bu iki grubu da birbirinden ayıracağım değil mi? Bir şekilde ayırmam lazım. Bunların ayrı olduğu belli olması lazım. O zaman bana virgül lazım. Ama daha önce virgül kullandım. O zaman ne yapacağım? Noktalı virgül kullanacağım. Biraz daha değişik bir virgül kullanacağım. Yani virgül ama şekli değişik. O kadar aslında. Görevi farklı bir virgül olduğu belli olsun diye. Geldik 2. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Şimdi <clears throat> noktalı virgül için tam olarak şunu söyleyebiliriz. Evet, virgül kullanıldıysa bundan sonra kullanılacak virgül noktalı virgül mü olmalı direkt olarak? Hayır. Önce cümleyi yazıyoruz. Virgül konması gereken yerlere virgül koyuyoruz. Ondan sonra ağır abi görevler vardır cümle içinde. Ağır abi. Öyle aynı görevdeki kelimeleri ayırmak için kullanılan virgül ağır abi değil. Ağır abi nedir? Özneyi belirtmek için kullanılan ağır abidir. İşte ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak. Bu ağır abi görevdir bunlar. Ağır abi görevlerde noktalı virgül kullanılır. Niye ağır abi görevler hocam bunlar? Çünkü az kullanılan, işaret bu. Az kullanılana noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. <clears throat> O yüzden her zaman öyle ortaya çıkmaz noktalı virgül. Hemen bakalım. Şimdi sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Normalde iki cümleyi birleştirirken eğer ki bu cümleler içinde virgül kullanılmadıysa normal virgülle birleştirebilirim. Ama hala hazırda bu cümleler içinde virgül kullanıldıysa bu cümleleri birleştirirken o aradaki virgülü noktalı virgül haline çevirmem lazım. Görevi farklı olduğu belli olsun diye ki burada da öyle yapmış. Nerede? İşte burada. Burada da aynısını kullanmış. Devam. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Mesela <clears throat> ben gene virgül kullanmışım bu cümlede. Aynı görevdeki kelimeleri saymışım. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Zevksiz, köksüz, acemice. Bunlar aynı görevdeki kelimeler. Ben bunları birbirinden ayırmak için virgül kullanmışım. Ama ben özneyi de ayırmak istiyorum cümle çünkü uzadı. O zaman ne yapacağım? Ona da virgül koyacağım. A. Öyle yaptığım zaman olur mu? Olmaz. Çünkü bu zevksiz, köksüz, acemicenin bir benzeriymiş. Aynı görevdeki kelimesiymiş gibi bir kelimeymiş gibi gözükür o zaman yeni usul şiirimiz. Olmaz. Farklı bir virgül olduğunu belli etmem lazım. İşte o zaman noktalı virgüle başvuracağım ve bunu noktalı virgüle çevireceğim. Ya illa siz yazacaksınız diye demiyorum ama tabii ki metinde okurken bu görevde olduğunu bilin. Yani tabii ki metin yazanınız falan vardır ama LGS için konuşuyorum. Geldik iki noktaya. <clears throat> İnceleyelim bakalım iki nokta. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Yani konuşacak cümlenin sonuna iki nokta koyuyoruz biz. Milli edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Cümle artık konuşuyor değil mi? Cümle konuşacaksa iki nokta kullanacağım. Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Cenip Yöntem diye sıralamış daha sonrasında. Devam ettim. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Bu kararın istinad ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şu idi. Esas Türk milletinin diye devam etmiş. Şimdi kendisiyle ilgili örnek verilecek, kendisiyle ilgili açıklama verilecek. Hocam ikisi de kendisiyle ilgili bir şey anlatmayacak mı nasıl olsa? Hani cümleyle ilgili bir şey söyleyeceğiz. Niye bunları ayrı görev olarak sıraladık? Şundan dolayı gençler. Eğer ki bir cümleyle ilgili örnek vereceksek, örnek sıralayacaksak iki noktadan sonraki gelecek harf küçük harf olur. Burada büyük harf olması sebebi özel isim olması. Yani Ömer Seyfettin'in Ö'sünü küçük yazacak halimiz yok. Ama elma, armut, muz diye sıralayacak olsak küçük yazardık. Ama kendisiyle ilgili açıklama gelecekse, iki noktadan sonra açıklama gelecekse o zaman büyük harfle başlıyoruz. Örnekse küçük, açıklama ise büyük. O yüzden bunlar farklı görev olarak farklı kategorize ediliyor. Ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için kullanılıyor. Bunu da böyle tablo sorularında küçük küçük sorabiliyorlar. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra konur. Yani konuşan kim? Onu nereden biliyoruz? Şu iki noktadan biliyoruz. Kolay bir görevi. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur.
Gene buğdayla arpadan başka ne biter bu topraklarda? Ziraatçı sayar. Hani ziraatçı deyip iki nokta üst üste de koyabilirdi. Konuşan ziraatçı olduğunu belirtmek için. Hani ne yaptığını söyleyip de iki nokta kullanabilir. Gene aynı şeye çıkıyor. Gene genel ağ adreslerinde kullanılır. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. Bunlar zaten rahatlıkla bildiğiniz görevleri. Ama <clears throat> şundan mesela emin olun, evet, matematikte kullanılan bölme işlemindeki klavyedeki iki noktayla aynı. En azından bunu tam emin olun. Evet gençler, neler öğrendik? Nokta, virgül, noktalı virgül ve iki noktayı bu videoda bitirdiğimizi umuyorum. Diğer noktalama işaretlerini de daha sonraki videolarda işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.